أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
Muhterem Müslümanlar, okuduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Kim mümin olarak ahireti ister ve ona ulaşmak için gereği gibi çalışırsa, işte bunların çalışmalarının karşılığı verilir. Okuduğum hadis-i şerifte ise sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize şu nasihatte bulunuyor. Akıllı kişi kendisini hesaba çeken ve ölümden sonrası için çalışandır. Aciz kişi ise arzularına uyup bir de Allah'tan bağışlanma umandır. İslam'ın temel esaslarından biri ahirete imandır. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Allahu Ekber. Semi'allahu limen hamideh. Allahu Ekber. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
اللهم أنت السلام ومنك.